Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ling oynuyoruz. Global bire kasma serimiz son hız devam ediyor. İyi ilerliyor diyebilirim. Lig yükseldikten sonra alma oranımız biraz daha yükseldi. Kazanma oranımız biraz daha düştü doğal olarak. Ama kazandığımızda M M R daha çok aldığımız için iyi bir şekilde kasmaya devam ediyoruz. Umarım sezon bittiğinde de Global bir olarak bitirip bayrakları bu sezon asmış olacağız. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Videoya başlamış bulunduk. Umarım güzel bir maç izletirim. Yemek yiyenler varsa da afiyet olsun diyelim. Kırmızıdan başladık. A D C'ye doğru rotasyonumuzu attık. Erkenden smite'ımı attım. Hızlı bir şekilde dönelim ormanı. Zaman kaybetmeyelim. Orman basmayacağını gördüm orada. Akdeniz'e de oynamadığım için smite atmıyorum. Akdeniz'e oynayacak olsam smite atmam ama Akdeniz'e oynamayacağım. O yüzden smite'ı atalım. Hızlı bir şekilde dönelim. Roger ne girmiş? Aslında var ya, Jave'de doğru mu yapsaydık rotasyonu? Roger'da fiske mi? Oo, İlham girmiş. Yok yok, bu güzel olmuş. Bu güzel olmuş ama, e, orta koridor üstünlüğünü alan Chip ve Aurora minyonları ittirip aşağıya gankini attı. Bunu işte bizimkilerin okuması lazımdı. Şuna saldırır mısın çok seri? Evet, A D C'yi oynamamamız gerektiğini şuradan anlamış bulunmaktayız. Saldırsa, üzerine koşsa İlhamlı Roger belli ki bodozlama girecek. Sen burada boşuna bekliyorsun. Şurada beklemen lazım ki karşı jungle Fanny buraya geldiğinde oynayalım. Ha, bu arada karşı jungle da Fanny yani he. Sıkıntıların en sıkıntısı. Oynayabilirsin. Yok ya, çıktım. Bir tur çıkacağım. Oynardım ama çok vurdu Aurora ya. O hasar neymiş öyle be? Yani aslında çipi doşla, doşlamak mümkün değil. Otomatik atılıyor. Güzel, onun orada... Aha şey oldu, ne oldu? Bu çıkamasın ya. Çok tatlı. Normalde Turtle'a girerim ama e, kanka smite'ım yok. Sen de in aşağı git dört ol. Boş ver şimdi Turtle'ı. Heh, onu da kes. Kes onu da. Harikasınız be, harikasınız. Çok güzel oynadık orayı. Umarım bu şekilde oynamaya devam ederiz ki Claude da yoktu yani. Umarım Claude altın altın bir şeyler alır. Yani bakacağım şimdi. Roger'dan umarım altında öndedir herhalde. Hiç gelmedi falan. Roger öldü, düştü. Bir şeyler kazanıyor olması lazım yukarıda.
bin altı yüz seksene, bin sekiz yüze Roger bin üç yüz. Aynen öyle. Bir dört yüz altında A D C'miz öne geçti. Bu da güzel haber. Güzel güzel. O fight çok güzel oldu. Tigreal'in eline koluna sağlık. Orada çok güzel tuttu Fanny'yi. Her şey o sayede başladı. Şimdi güzel bir kaplumbağa fight'ında var ya bak, bizi kimse tutamaz. Aurora'nın pozisyonu kötü. Aurora... Ya abi o beni nasıl donduruyor ya? Yani o beni nasıl donduruyor? Ciddi mi bu ya? Ne oldu lan? Oğlum nereye geldim? Şu şekilde kandırık bir şeyler yapmam lazımdı. Abi o ne? Aurora'nın bir kere orada beni stunlaması iğrenç saçma bir durum. Yani abi şu Turtle'ı vermememiz lazımdı ya. Saçma oynadılar. Beni bir beklemeleri gerekirdi. Sisi çok güzel bağladım da. Ultim yok be kankam. Anca şöyle bir şey yapabilirim. Bir de şöyle bir şey yapabilirim. Abi var ya. İlhamla nasıl vuruyor, nasıl vuruyor. Ultim var. Abi üf. Oynadık da. Ya abi orada hasar yetmeli ya. Abi çok güzel oynadım. Hasarım yetmesi lazımdı ya. Mavisiz Fanny kovaladım var ya, üf. Çok keyif aldım bu arada o fight'tan. Şuraya büyü direncini alacağım. Kitle kontrollerden hızlı çıkmam lazım. Bak mid yukarıya gank atıyor. Çünkü ittirdiler aynen bak. Hemen erkenden ittirdiler. Mid tank ikilisi rakip de kötü değil. Onlara biraz dikkat etmemiz lazım. Zaten Chip Aurora piki, yani pik olarak da güzel. Aynen öyle. Claude aferin sana. Bak şimdi bu şekildeki Claude'un davranışı benim hoşuma gidiyor abi. Niye? Abi hani o kadar öne geçmiş oldu. Roger aşağı geldi, düşürdü, kule altına aldı falan. İşe yaradı, anladın mı? Hani buna rağmen gidip de ölse birebir de geldi oyna işte. Adam, insanın oyun keyfi kalmaz. Şimdi Chip oraya bir ulti deneyecek. Şöyle oynayalım içeriye. Güzel. Aurora gelemedi. Şuna da smite attım. Şöyle Fanny'nin ultisini üzerimizden çekelim. Fanny bayağı bir şeyler yaptı. Fırsat bu fırsat, hemen mid'i açabilir miyim? Ama yok ya, Fanny full ip atıp gelebilir. Base atıyordu çünkü orada. Onun yerine şöyle Turtle'a doğru bir rotasyon atalım. Smite'ımın gelmesini bekliyorum biraz. Aa güzel, Fanny yukarı gitmiş. Aç mıydı? Aa çip tuttu. Tamam, sıkıntı yok. Kaplumbağa için güzel fırsat. Aurora'nın pasifi var, gördüm. Ama gitmiyorum pasif olduğu için. Gerek yok. Şimdi oraya giderim. Çipten bir sersemletme yerim. Umarım güzel bir e, smite atacağız. Bakalım. bin sekiz yüz tarzı bir şey vuracağım. Oynarım bu arada.
E tamam. Güzel ama orası kötü. Orası kötü. Tamam. Şöyle yapalım. Şunlara bir doş atalım. Orada Java yetişebilir miyim? Yetişemem. Çok anlamsız girdi ya. Çok saçma girdiler orayı. Mid kule. Mid kuleyi tutsunlar. Yani orada Javet'ten tek yerdim ultim olmadığı için. Valentin'i yalnız bıraktı. Çok ileri gitti şey bizim tank. O kadar geriye gitmesinin anlamı yoktu. Eksik kaldık bu sefer. Valentin savunmasız kaldı. Javet'in ultisinden kaçamadığınız için saflaştığınız yoksa o sersemletmeyi de yiyorsunuz mecburi. O yüzden yakalandı çocuk ama sıkıntı yok. Öndeyiz. İyi bir yerdeyiz şu an altın olarak. Oraya oynayabilirsin, oynayabilirsin. Saldır, saldır. Saldır. Aynen, aynen, aynen. Aynen yap onu, yap onu. Yap onu. Yap, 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 yap. Yat lan yat. Ona ulti atar mısın? Ona ulti atar mısın canım? Yetiştin mi? At ultiyi. Yetenek attı o. Oğlum ulti atıp tek atacak bana. Hadi oynayın şuna ya. Teşekkür ederim. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok da güzel oldu. Anladın mı? Vallahi güzel gidiyor ya şu an maç. Keyif alıyorum yani. Ama çok da basit değil yani. Killerin çoğu bende. Ve çok free bir maç da değil. Şimdi Javed'in aynen at o zıplatma yeteneğini. Atacaksın mı? Tamam attı. Bana ulti atabilir. Tamam. Hızlı parmaklar. Hızlı parmaklar. Şimdi Fanny ölü. Mavisine saldır atıyor. Şunu önden alalım. Mavisine değil de. Gideceğim mavisinden. Ama önce şurayı önden almak daha mantıklı. Şimdi mavisini oynayabilirim. Ama bir ufak bir el atarsanız. Üçüncü kaplumbağayı aldım mı ben? Aa, Aurora'nın şeyi yok. Pasifi yok. Pasifi yoktu. O yüzden bunu değerlendirdim. Fanny gelirse ulti atarım. Hasarı yüksek olur çünkü. Bakmayın aramızda üç K fark var Fanny ile ama. Fanny işte yani. İki tane ipe bassa tekliyor. Şimdi şuradan Lord'a saldırı atalım. Takımdan bir destek isteyelim. Erken bir Lord keyifli olur. Bizi iyi miktarda öne geçirir. Javet ikilisi aşağıda. Ya aşağıda olması önemli değil bu arada. Bunu aldanmamamız lazım. Çünkü dediğim gibi çift var takımda. Bir anda gelebilir. Şöyle şuradan nasıl yapsak? Mide mi oynasak?
Şöyle yapalım. Nasıl yapalım biliyor musunuz? Şurayı bir oynata, oynat, oynayacağım. Oynayacağım. Oynadım. Oynayamadım. Tigreal'den hamle bekliyorum. Aurora çok dürttü ama bizi ya. Gençler, Aurora çok dürttü. Bence çıkmalısınız. Tamam. Fanny'den kötü alat ip geldi. Güzel oynadı da ulti tutmadı. Aa, sattı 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 sattı. Sıkıntı yok. Kötü oynadım ya. Vallahi orada elim ayağıma dolandı ya. Aurora fiske atınca bütün planım suya düştü. Tamamen amacım Aurora'ya sersemletme atıp üç tane kılıç dönüp çıkacaktım. üç tane kılıç alınca bir buçuk saniye falan gelecekti duvarıma. Yürüyerek de o verdiği smite'ın verdiği hızla çıkacaktım ama evdeki hesap çarşı uymadı. Olur öyle, sıkıntı yok. Ama demiştim ya, o mid fight'ı biraz zordu ya, zorladık. Ama değer. Niye değer? Mid kuleyi açtık. Önemli olan o. Lord'la aşağıdan ikinci kuleyi açabilirdik bu arada. Çok öndeler. Ama şu an geç oldu. Çok geç oldu. O kötü bir fight. Aa, çok güzel. Güzel tuttu. Bana doğru kaçın. Tamam. Oradan bir kuleyi aldılar. Ben bufflarımı alacağım. Şöyle bir maf bufflarımı alacağımı söyleyeyim. Umarım beklerler. Beklemeleri lazım. Şu an takımda on kill bende var. Çıkart onu. on iki kill oluyor. Eşit yani takım aslında. Geri kalan olaraktan. Benim olmadığım fightlar çok mantıklı değil. Fanny'den yine Tigreal ile bir ulti geldi. Fanny'yi mahvettik ya. Adamın psikolojisi alt üst oldu vallahi. O kadar ip at, ulti at. Ama o kadar sağlam oynadık ki early'yi. Adamı oyundan bayağı bir düşürdük mental olarak. Şimdi burayı kim savunmaya gelecek, sen mi? Kesin. Tamam, o da bana kaldı. Dümdüz oynayamazdım. İlhamı var. Ulti ile sersemletmedikten sonra Roger düz vuruşlarda benden önde olacak tabii ki. İlham olduğundan dolayı. O yüzden kule altında bir kılıç daha dönmek istemedim. Kule hasarı fazla yemek istemedim. Güzel bir kill oldu. Of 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 of. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Lan oğlum. Adamsın sen, adamsın. Buna yazılır. Buna yazılır. Ramos'a buradan selamlar. Kardeşim, video izliyorsan eline sağlık. Bu videonun var olmasının sebebi sensin kardeşim. Şu hamle sensin yani sen. Şimdi ben bunun üzerine bir dünyanın en hızlı link bıçak toplama videosu yapmam mı? Hemen şöyle saldır.
Evet. Dünyanın en hızlı üç kılıç toplama videosu oldu bu. Aha. Aha sattım. Niye böyle bir şey yaptım? Bilmiyorum. Niye yaptım bilmiyorum. Gerçek manada. Aha sattırdım. Vallahi kötü sattırdım he. Of. Misillemeli sis orayı darma duman eder. Aynen öyle. Ya takımı o kadar öne geçirdim ki. Kaplumbağalar olsun vesaire. Çok da kaplumbağa almamışız. Niye öyle olmuş? Birebir. Neyse işte geçirdik. İyi oynadık, geçirdik şimdi yani. Hiç kimse kusura bakmasın. Şimdi hasar daha fazla almayacağım. Çok öndeyiz. Hasarımız yeterince var. Baksana abi, Claude Mulot da vuruyor zaten. O yüzden ben az önceki pozisyondaki gibi öne atlayacağım. Gerekirse öleceğim. Ama ölümsüzlük oyunu yapıp orada zaman kazanacağım. Muhtemelen ölmeden de çıkarım. Ya ölürsem de en azından takım fight'ı kazanır. Zaman kazandırmış olurum. Oyunu bitiririz diye düşünmekteyim. Benim gitmeme gerek yok. Zaten Fanny falan denemiyor. Hepsi base'de. Şuradan buff'larımızı alalım. Ölümsüzlüğü bitiremem ama ya. Yani daha bin kaç altın lazım? bin üç yüz. Şu an yapmamız gereken şey eşit itmek. Altı ben gidebilirim. Alta ben gideyim. Yani tek atamadım. Ama Ramos tek bir hamle daha yap. Sen nesin ya? Bu ne ya? Tik'ten müthiş bir hamle ya. Var ya. Kameraları hemen oraya çevirdim. Böyle bir şey bekliyordum. Çok güzel oynadı. Vallahi eline sağlık ya arkadaşın. Şimdi şu mide de bizim oynamamız lazım. Burada mısın Javet? Yok. Önden ben gireceğim. Ya kule nasıl bende kalıyor arkadaşlar ya? Yani kule nasıl bende kalıyor Allah aşkına? Biri bana açıklasın. Biri yoruma <laughs> yazmıştı. Bu kule hep jungle'larda kalmak zorunda mı diye. Ya harbiden nasıl bu, bu kadar jungle'da kalabilir ya? Güzel, çok güzel bir maç oldu. Şöyle isterseniz M M R'ı göstereyim. Bu arada, e, şundan da bahsedeyim ya aklıma gelmişken. Ben şimdi size göstereceğim kaçıncı sıralamada olduğumu ama videoyu bazen bir ya da iki gün sonra yükleyebiliyorum. Bazen aynı gün yükleyebiliyorum. Yani videoyu yüklediğimde daha ilerideysem M M R olarak o kısımları da size, e, gösteririm. Gerçi gösteremem de başlığa yazmışımdır. Atıyorum şimdi bak göstereyim ben size kaçıncı olduğumuzu. beş bin yüz seksen altı M M R. E, Global dokuzuz şu an. beş bin yüz sekseninci arkadaşı geçmişiz.
Şunlara bir dakika diyelim. Videoyu kapatayım şunları anlatıp. Şimdi mesela Global dokuzuz ya beş bin yüz seksen altı ile. Ben videoya Global dokuz değil de belki de videoyu kapattıktan sonra bir iki maç daha atacağım, oynayacağım video dışı. beş bin dört yüz M M R olacağım atıyorum. yedinci olarak da yazabilirim. Bundan sonra bu şekilde düşünüyorum. Hani geriden takip etmeyin diye, güncel olarak haberiniz olsun diye. Videoyu attığım gün neysem onu yapmayı düşünüyorum. Yani fikirlerinizi yorumlarda belirtirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi günler.